Bir iş adamı tarafından yaklaşık 100 yıl önce yapılmış. Burası Biscayne Körfezi. Yani bilmiyorum 100 yıl önce burası soğuk muymuş. <laughs> Fakat şömine var. Evin 9 tane misafir yatak odası varmış. Hepsini size göstermeyeceğim, merak etmeyin. Hey, come on. Bir üst kat daha var bakalım. Şimdi de oraya çıkıyoruz. Bugün neredeyiz? Miami'de Vizcaya Garden Museum'dayız. Burası bir iş adamı tarafından yaklaşık 100 yıl önce yapılmış. Fakat adamcağız yani 1922'de bitmiş. Yaklaşık 2-3 yıl yaşamış ve ölmüş. Çoluğu çocuğu da yokmuş. 2 tane yeğenine kalmış burası. Onlar da parça parça satmaya başlamışlar. Falan filan derken sonra buraya kilise devralmış. Uzun yıllar kilisedeymiş. Hatta bir ara böyle ruh hastalıkları hastanesi gibi falan da kullanılmış. Sonrasında Miami Belediyesi, Miami Dade burayı ele almış, restore etmiş ve halka açmış. Şimdi halka açık bir yer. İşte ben buraya geldim bugün. Sabah her pazar günü 10'da yoga var. İlk önce yogaya katıldım bir saat. Sonra müzenin bahçesinde kahvaltı yaptık. Şimdi müzeyi geziyoruz. Daha içeriye giremedim. Şimdi birazdan da içeriye geçeceğiz. İnanılmaz güzel Rönesans tarzı yapılmış. Deniz kenarında 10 dönüm arazi, doğal bir orman, işte bir tarafı deniz. Ya bir kere gelinecek bir yer değil. Ben çok sevdim. Miami'de doğal olarak görülecek en güzel yerlerin başına alıyorum şu an burayı. 5 aylık Miami'li <laughs> olarak size böyle bir bilgi verebilirim. Müzeyi gezmeye devam ediyoruz. Hadi bakalım. Burası villanın tea house'uymuş. Burada çay içiyorlarmıştı. Vay vay vay. Wonderful life. Wow. Adamlar bir de şöyle gemi inşa etmişler ya. Denizin içine, evlerinin önüne. Burası Biscayne Körfezi. Şimdi şu karşıdaki ağaçlı yol. Sizi götürmüştüm Biscayne'e. Şurası köprü. Şurası da Key Biscayne adası.
Muhteşem. Evin gemisi kapının önünde sabit. Şimdi böyle bahçeleri var. İspanya'daki Elhamra Sarayı'nı andırdı şu an bana burası. Valla burayı sevdim. Miami'de tekrar gelebileceğim bir lokasyon. Aa, aynı Elhamra Sarayı gerçekten. Orası da böyleydi. Yani daha içeri girmedim ama dışarıdan evin çok bir gösterişi, şaşası yok. Bütün olay bahçe, çevre düzenlemesi, sular, Rönesans mimarisi. Böyle evin içinden havuza iniyorlarmış. Halbuki şurası da deniz yani. Şurada da deniz var. Keşke o duvarı yapmasalarmış. Deniz de görünseymiş. Buranın 10 dönümü resmi, yani tapulu ama kullanılan arazi 10 dönümden çok fazla. Burası da böyle deniz ormanları. Ya bunun bir adı vardı ama bilemedim. Bakın denizin içinde bildiğiniz sulak yani. Şuralara girsek batarız. Hey, come on. Evin manzarası bu gemiymiş yani böyle. Burada çok güzel de düğünler yapıyorlarmış yalnız. Şimdi artık villanın içine doğru gidiyoruz. Etkinlik takvimine baktım. Bir günde sinema var. Belki ona da gelirim bir akşam. Ya bahçeye göre evet içerisi küçük görünüyor. Bakalım. Uhu. Burası kış evi diye yapılmış yani. O da ilginç. Deniz kenarında. Wow, botanik bahçe içerisi çok güzel. Uhu, inanılmaz serin. Ve villanın içine girdik. 100 yıl önce adamlar ne kadar güzel yapmış ya. Çok beğendim. Yani bilmiyorum 100 yıl önce burası soğuk muymuş. <laughs> Fakat şömine var. Kitchen'a geldik. Yemek takımları.
Düşünsenize şurada bulaşık yıkıyorsunuz, o zaman makine yok. Şöyle denize bakmıyorsunuz ama yine de güzel. Ya bu tabaklar yemek yemek için değildi umarım. Sanat eseri her. Sanırım burası da yemek odası. Şurada bir servis masası var. Yine burada yemek takımları. Bunlar misafirlik olanlar. Ve yemek masası. Yine bir şömine. Yani hakkını vermiş kış evi olmanın, her yerde şömine. Böyle bir yemek masası var. Yine şu bence servis masası. Aile büyüklerinin portreleri. Ve tabii ki bir müzik odası. Telefon. Telefonun özel odası var ya. Evet, ana salonlardan birine geldik. Burası da çalışma odasıymış. Sanırım bu da ev sahibi James Deering. Erken yaşta rahmetli olmuş. Galiba burası da tuvaletmiş. Tahminimce. Bu da evin bahçe girişi. Normalde ben deniz tarafından girdim. Bir de buradan bahçe girişi var. Bu köpekle burada müzelere de girebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şimdi de villamızın üst katına çıkalım. Ne kadar güzel merdivenler. Rönesans, her yerde sanat. Oda, oda, oda. <laughs> Çok büyük. Bakın bahçenin yukarıdan görünüşü, kış bahçesinin. Burası sanırım bir misafir odası. Aslında çok da kasvetliymiş bana göre. Bir sürü, bir sürü, bir sürü, bir sürü oda. Bu da bir dinlenme odası. Evin 9 tane misafir yatak odası varmış. Hepsini size göstermeyeceğim, merak etmeyin. <laughs> Çok şık ama yahu. Bir fiskos masası. Şurada bir kahvaltı masası. Yataklar da interesting. Bakın bu da asansör. Ev 3 katlı ve asansörü de var.
Yani pazar olmasına rağmen bugün çok kalabalık değil ortalık. Yani hafta içi gelsek demek ki hiç kimse olmazdı. Wow, şuradan bakayım. Evet. Banyosu deniz manzaralıymış. Güzel. Bu da bence bir hanımefendi için dizayn edilmiş. Yemeklerin piştiği mutfağa geldik. Aşağıdakiler servis mutfağıydı. Mesela mutfak üst katta, bu da ilginç. Bakırlar, ocak. Bir prize benziyor şurada, üstten kapaklı. Bir üst kat daha var bakalım. Şimdi de oraya çıkıyoruz. Ben de merak ediyorum ne var diye. Şöyle bir misafir odası. Sanırım burada bir misafir odası daha. Bunlar deniz manzaralı odalar. Evet, Vizcaya Garden bitti. Ama tekrar geleceğim. Eğer ki becerebilirsem, çarşamba günü sinema gecesi var. Ona gelip onu da buraya eklemek istiyorum. Bakalım eğer ki programa uydurabilirsem. Muhteşemdi, çok güzeldi. Arabam nasıl? Miami Style. <laughs> Arkamdan da Canan geliyor.